Arkadaşlar 1.5 dizel 3008 aracımız. Şimdi bunlarda biliyorsunuz bakım yaklaştığında motor arızası, hatta adaptif hız sabitleyicili modellerde ekstra bir de otomatik hız sabitleyici arızası veriyor ve motor hiçbir şekilde 3500 devri geçmiyor. Şimdi onunla ilgili ne yapmamız gerekiyor? Hani bazen panik yapıp servise çekiciyle arabayı götüren arkadaşlar olmuş. Bununla ilgili çok basit bir uygulama var. Onu yaparsanız bir bakım sıfırlaması yapacağız ve bu şekilde çözüme kavuşabilirsiniz. Şimdi onu göstereceğim. Evet, şimdi çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi önce motor arızası ve hız sabitleyici arızası attı. Şu tarafta da zaten bakın anahtar işareti gördünüz. Şimdi motor arızası da attı. Manuel alacağım ve size 3500 devri geçmediğini önce bir gösterelim. Çünkü en kısa yoldan hemen şu şekilde biraz arttıracağız ama zaten geçmeyecek. Hatta şöyle 2'ye alayım. Evet. Şu anda tam gaz arkadaşlar. Ama motor şu an kendini korumaya alıyor. O devri geçmiyor. Ne yaparsanız yapın. Evet. Şimdi bu bakım hatasını şimdi sıfırlayacağım. Birazdan onu göstereceğim. Şimdi bakım sıfırlaması yapacağız arkadaşlar. Önce şurada görüyorsunuz, şu kenarda bir çek tuşu var. Buna elimizi basıyoruz. Yani basılı tutuyoruz. Ve aynı zamanda start stop'a basıyoruz. Bu şekilde. Şurası. Ve şu an ekranda bakın şurada geriye doğru sayıyor. Sıfır olduğunda elimizi çekebiliriz. Evet. Şu anda elimizi çektik. Şu anda bakım sıfırlamamız yapıldı. Aracı kapatıyoruz. Bir uyku moduna geçsin. Sonra çalıştırıp tekrar göstereceğim. Arkadaşlar bakım sıfırlama yaptık. Şu anda arabayı çalıştırdım. Şöyle yeniden bir çek yapalım. Arabada herhangi bir problem var mı? Evet. Herhangi bir sorun yok. Şimdi yine manuel alıp o 3500 devri geçtiğini hep beraber bakalım. Şuraya bir dönelim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık motor koruma modundan çıkmış oldu. Bu şekilde her türlü servise kadar zaten gidersiniz. Hatta servis randevusu alıp daha sonra da servise gidebilirsiniz.